Devlete devlete sızması, polise, yargıya sızması gerçekliğiyle hiç karşılaştınız mı böyle bir durumla karşı?
Yardımcı olduk biz. Öyle bir gayreti yoktu adamcağızın. Yani böyle de, e, dünyevi bir gayret içerisinde değildi. Tek e, amacı eğitim yapmaktı. Eğitim kurumları kurmaktı ve bu kurumların çok kaliteli olmasını istiyorlardı.
Sizinle teması ne doğrultudaydı?
Bizimle teması e, yurt dışında, e, şimdi şöyle diyelim, e, Sovyetler Birliği dağıldı. Turgut Bey Cumhurbaşkanı. E, tam e, en son e, bizim anavatan kararnamesi Azerbaycan'ı tanıma kararnamesidir. İlk tanıdı, tanıyan ülke olduk. E, So- Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra e, dünyada bir korku meydana geldi. Yani acaba Sovyetler Birliği, Rusya tekrar bu Sovyetler Birliği'ni toparlar, eski gücüne kavuşur mu? Bundan kurtulmanın tek yolu eğitimdi ve değişik bir e, sistemdi. E, Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde okullar açın, e, açmamız gerekiyordu.
Oradaki Orta Asya Cumhuriyetlerinde.
Biz Milli Eğitim aracılığıyla açtığımız okullarda başarılı olamadık. Çeşitli sebeplerle başarılı olamadık. Çünkü e, milli eğitim formalitesi çok. E, kitabı gönderemiyor zamanında, öğretmeni tayin edemiyor zamanında, bir sürü sıkıntısı var.
Peki Gülen nasıl halletti Milli Eğitim'in yapamadığı şeyi Fethullah Gülen?
O e, gerçekten e, yurt dışındaki okullarda biz gittik, bizzat gördük. Ben birçok okulunu ziyaret ettim. Her yurt dışı seyahatimde birçok okullarda fevkalade başarılı. Bir kere çok üstün seviyede lisan eğitimi veriyor. İngilizceyi şakır şakır öğretiyor adamlar. Anladın mı? Türkçe öğretiyorlar. Kendi dilleri zaten var. Kazakça öğreniyor. Ne bileyim Türkmence zaten eğitim veriyor. Dolayısıyla o, o okullara gitmek için şeye girdiler. Bize telefonlar gelirdi Özal'a. Mesela Nazarbayev'e telefon ederdi. Benim bakanımın çocuğu şu okula kaydetsin, sizin Türkler kontenjanı doldu, almıyoruz demişler falan diye böyle telefonlar gelirdi. Devlet adamlarından telefonlar gelirdi. Rahmetli Özal bu okulların açılması için mektuplar yazdı. Türkmenbaşı'na, Nazarbayev'e, onlara açın bu okulları, bunlar gitsin dediler. Biz bu okulları Türkiye için faydalı gördük.
Gülen'le görüşür müydü Özal?
Çok az aracılar marifetiyle.
Aracılar aracı.
Aracılar marifetiyle.
Peki tekrar
Aracılardan birisi de bendim. Yani ben e, ben aracıydım, evet.
size o, siz aracıydınız. Peki e, hiç tekrar soruyorum, devlete sızmak.
Görüştüm. Gibi bir gayretleri yok. Ama her okul
Yani mesela size gelip ya bizim şurada bir savcımız var, bir polisimiz var, bunu işte müdür yapın, savcıyı başsavcı yapın, yok muydu böyle bir şey?
hayır. Hayır yok. Yoktu. Hayır. Şöyle bir şey yok. Hele bir kere hele savcılara biz zaten etkili de olamazdık.
Bu o zaman